Yakınınızda bulunan kişilerin her zaman en iyisi olmasını isteyen, onlara her zaman hangi hataları yaptığını söyleyen biri misiniz? Eğer bunları yapan sizseniz gerçekten takdire şayan şefkat dileneceğiniz zamanlar yakın demektir. Özellikle sadece yakınınızda bulunan kişilerin hatalarına odaklanıyorsanız, hatalarına odaklandığınız için de sürekli olarak onların o hatalarını görüyor ve o hataları dillendiriyorsunuzdur. İyi niyetli dahi olsanız sürekli onu eleştiriyor gibi görünmek aslında o kişinin sizden uzaklaşması için yeterli bir sebeptir. Kim kendisini sürekli eleştiren bir insanın yanında olmak veya onunla irtibat kurmak ister ki? Var mı aranızda öyle kişiler? Muhtemelen yoktur ve istemezsiniz. Burada önemli olan şey eleştiriyi yaptığınız esnada karşı tarafın kişisel gelişimine katkı sağlamanız önemlidir. Bunun için mutlaka ama mutlaka eleştirinizin içerisinde cesaretlendirme ve iltifat yer almalı.